Selamünaleyküm. onuncu sınıf siyer dersimizde dördüncü ünitemizde ikinci başlığımız seriyye ve gazveler olacak. Resulullah'ın ordunun başında yer aldığı seferlere gazve, bizzat katılmadıklarını ise seriyye adı verilmiştir. İlk seriyeler, savaş izninin verilmesi, ilk seriyeler Bedir Gazvesi, Uhud Gazvesi, Reci ve Bir-i Maun olayları, Hendek Gazvesi, Hudeybiye Antlaşması, Mekke'nin fethi ve Huneyn Gazvesi şeklinde gerçekleşmiştir. Savaş izninin verilmesi. Hicretin ikinci yılında Müslümanlara müşriklerin zulümlerine karşı kendilerini korumaları için savaş izni verildi. Allah Teala haksızlığa uğramaları sebebiyle müminlere cihadı emretti. Cihada izin veren ayetlerle birlikte Resulullah Medine dışında seriyeler göndermeye başladı. Kendilerine savaş açılan Müslümanlara zulme uğramaları sebebiyle cihat için izin verildi. Şüphe yok ki Allah'ın onlara yardım etmeye gücü yeter. Onlar haksız yere sırf Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Seriyelerin amacı Kureyş'e ait ticaret kervanlarına engel olmak, Medine'ye yapılan, yapılması muhtemel baskınlardan haberdar olmak, Kureyş'i çevre kabilelerle işbirliğini önlemek, ticaret güzergahını kontrol altında tutmak, Mekkeli müşrikleri ekonomik olarak zayıflatmaktı. Seriyeler savaş yapmak, kan dökmek, mallarını yağmalamak gibi amaçlarla yapılmamıştır. Savaş yapalım, kan dökelim, güç kuvvet elde edelim, mal yağmalayıp ganimet elde edelim gibi amaçlarla yapılmamıştır. Bunların ilk az önce söylediğimiz amaçlarda kendini koruma, gelecek saldırıları, saldırıları önlemek gibi amaçları vardır. Hazreti Peygamber'in gönderdiği ilk seriye Seyfül Bahr seriyesidir. Hazreti Hamza komutan olarak gönderilmiş ve bu seriyeye otuz sahabe katılmıştır. Şam tarafından gelen Ebu Cehil'in yönettiği üç yüz kişilik kervan üzerine gönderilmiş, seriye Seyfül Bahr mevkiinde Kureyş kervanı ile karşılaşmış, ancak her iki grubunda müttefiki olan Mecdi bin Amr el-Cüheni'nin arabuluculuğu sayesinde herhangi bir çatışma olmamıştır. Ubey bin Ubeyde bin Haris komutasındaki diğer seri Rabi'ye gönderilmiş. Bu seriyede altmış sahabe yer almış ve Ebu Sufyan'a bağlı iki yüz kişiyle karşılaşmışlardır. Karşılıklı ok atma dışında bir çatışma yaşanmamıştır. Sa'd bin Ebi Vakkas İslam tarihinde ilk, otan, ilk ok atan kişi unvanını bu seriyede kazanmıştır.
Sa'd bin Ebi Vakkas'ın komutasındaki diğer seriye Harrar denilen yere gönderilmiş. Seriye Kureyş kervanını beklemekle görevlendirilmiş ancak herhangi bir karşılaşma burada da yaşanmamıştır. Abdullah bin Cahş komutasındaki diğer seriye Medine civarına gönderilmiş. Seriye Kureyş hakkında keşiflerde bulunmak ve istihbarat toplamakla görevlendirilmiş. Ancak Müslümanlar Kureyş kervanına el koymuş ve haram aylarda bulunmalarına rağmen bir müşrik öldürüp iki esir almışlardır. Bu konuyla ilgili inen ayetlerde esirlerin fidye karşılığında serbest bırakılması emredilmiş. Sefer sonrasında alınan mallar Müslümanların elde ettiği ilk ganimetler olmuştur. Bedir Savaşı'ndan önce Resulullah'ın bizzat başında olduğu bazı seferler de yapılmıştır. Kureyş'in ticari alanını daraltmaya amaçlayan bu seferler Ebva, Buvat, Zül-Uşeyra gazvesidir. Bedir gazvesi. Hicretten sonra Mekkeli müşriklerle Müslümanların ilk ciddi karşılaşması Bedir gazvesi ile olmuştur. Savaş şöyle, şöyle cereyan etmiştir. Ebu Süfyan'ın başında bulunduğu Kureyş'e ait büyük bir kervan Şam'dan yola çıkmış, Medine yoluna yaklaşmıştı. Ebu Süfyan kervanın bir baskına uğramasından korkarak Kureyş kabilesini yardıma çağırdı. Bunun üzerine Ebu Cehil komutasında büyük bir ordu yola çıktı. Ebu Süfyan kervanın tehlikede olmadığını bildirmesine karşın Ebu Cehil savaşta ısrar etti. Peygamber Efendimiz savaş konusunda ashab ile istişare etti. Ashab savaşta sabır ve sabat göstereceklerini söylediler. Ashabın bu kararlı tutum üzerine Müslüman birlikler Bedir'e doğru yola çıktı. Hazreti Peygamber savaş önlemek adına Hazreti Ömer'i elçi olarak gönderdi. Barış teklifinde bulundu ama e, Ebu Cehil kibrini tuzağına düşürerek bu teklifi reddetti. Bedir Savaşı aynı aileden insanların karşı karşıya geldiği iman ile küfrün mücadelesinin sahne aldığı bir gazve olarak vardır. İlk gazvelerden bir tanesidir. Düşmanlarına göre sayıca az olan Müslümanlar Bedir Savaşı'nda kesin bir zafer elde ettiler. Savaş sonucunda on dört sahabe şehit olmuş, yetmiş müşrik öldürülmüş, yetmiş kişi de esir alır, alınmıştır. Peygamberimiz Bedir Savaşı öncesinde şöyle dua etmiştir. Ey Allah'ım, işte Kureyş kibir ve gururla geldi, sana meydan okuyor, peygamberini yalanlıyor. Ey Allah'ım, peygambere yardım sözünü bana da özel olarak zafer vaadini yerine getirmeni talep ediyorum. Eğer şu bir avuç Müslüman yok olursa sana ibadet eden hiç kimse bulunmayacaktır diye Peygamber Efendimiz duasını yapmıştır. Uhud gazvesi, müşrikler Bedir'de yaşadıkları mağlubiyetin intikamını almak ve kaybolan itibarlarını kazanmak istiyorlardı. Ebu Süfyan'ın Mekke'ye getirmeye başardığı kervanın geliriyle yeni bir savaş için ordu hazırladılar. Peygamberimizin amcası Abbas, Mekke müşriklerinin savaş hazırlığı içinde olduğunu Medine'ye bildirdi.
Resulullah Medine'de kalınarak şehrin savunulması teklifinde bulundu. Ancak Bedir Savaşı'na katılamayan gençler ile bazı sahabiler Meydan Savaşı'nda ısrar ettiler. Sonuçta istişare sonucunda Meydan Savaşı yapılmasına karar verildi. Resulullah da ordunun sağ ve sol kanatlarına öndekileri ve arkadakileri kumandanlar tayin etti. En büyük sancağı da Musab bin Umeyr'e teslim etti. Hazreti Peygamber ordunun arkasında olası bir baskını engellemek için Abdullah bin Cübeyr'in emrindeki elli okçuyu da Ayneyn Tepesi, Okçular Tepesi'nde yerleştirdi. Savaşın gidişatı hangi yönde olursa olsun asla oraları terk etmemeleri gereklilerini de gerektiğini de onlara bildirdi. Resulullah Uhud Savaşı'ndan önce okçulara şöyle söyledi. Bizleri koruyunuz, onları bizi arkadan saldırmasından çekiniyoruz. Onları yendiğimizi görseniz de biz onları karargahlarına girmedikçe yerinizi asla terk etmeyin. Öldürüldüğümüzü görseniz bile bize yardım etmeyin ve bizi savunmayın. Ya Rabbi seni onlara şahit tutuyorum diyerek kesin bir emir vermiştir. Ancak e, olay savaş esnasında böyle olmayacaktır. Müşriklerin ordusu burada, gördüğünüz karargahı burada, Müslümanların karargahı buradadır. Okçular Tepesi dediğimiz tepe de burada. Ancak işte savaşta Müslümanlar yenerken ya da yeniyormuş gibi görünürken e, Halid bin Velid komutasındaki bir grup buradan arkadan, tepenin arkasından dolanarak okçuların da burayı terk etmesi sonucunda e, Müslümanları araya almışlardır. Savaşın ilk aşamasında Resulullah'ın aldığı tedbirler sonucunda Müslümanlar düşman ordusunu püskürtmeyi başardı. Müşrikler kaçmaya başladı. Düşmanın tamamen bozguna uğradığını düşüncesiyle okçular ganimet toplamak arzusuyla dağdan indiler. Dağdan inince Müslümanlar iki ateş arasında kalmış oldu. Savaşın bu safhasında Hazreti Hamza, Musab bin Umeyr, Abdullah bin Cahş gibi birbirinden değerli sahabilerin yer aldığı yetmiş Müslüman şehit düştü. Yoğun mücadelenin sonrasında savaş herhangi bir tarafın diğerine kesin bir üstünlüğüne söz edilemeyecek şekilde sona erdi. Reci ve Biri Maun, Adel ve Kare kabileleri Resul-i Ekrem'e gelerek İslam'ı benimsediklerini söyledi ve kendilerini İslam'ı anlatacak öğretmenler istediler. Resulullah Suffe'den yetişmiş on kişilik değerli bir heyeti öğretmen olarak onlara gönderdi. Ancak asıl amaçları bir kısmı intikam için öldürmek, diğerlerinde Bedir ve Uhud'da ölen müşriklerin yakınlarına satmaktı bu kabilelerin asıl amaçları. İslam'ı anlatmak üzere yola çıkan Müslüman heyet, Reci suyu yakınlarında konakladıkları sırada pusuya düşürüldüler. Müslümanların şehit edildiği bu acı verici hadiseye Reci olayı denilmiştir.
Ebu Bera isminde bir kabile reisi Hazreti Peygamber'i ziyaret etmiş, İslam'ı henüz kabul etmese de ilgi duyduğunu, bu din hakkında kabilesine bilgi verilmesini talep etti. Hazreti Peygamber de ashabına zarar gelmesinden endişe edendi ancak Ebu Bera ashabın güvenliğini sağlayacağını söyledi. Bunun üzerine İslam davetinden e, bulunmaları için yetmiş kadar kurra sahabe gönderdi. Heyet biri Maun kuyularının yanına varınca Hazreti Peygamber davet mektubu Ebu Bera'nın yeğeni Amir bin Tufeil'e götürüldü. Amir bin Tufeyl mektubu bile okumadan bir tanesi hariç bütün Müslümanları şehit etti. Müslümanların şehit edildiği bu elim hadiseye de Bir Maun olayı denilmiştir. Hendek gazvesi. Müslümanların tamamen ortadan kaldırmayı düşünen Mekkeli müşrikler yeni bir saldırı hazırlığına girdiler. Onlara en büyük destek Yahudilerdendi. Medine'deki Yahudi önderleri, Mekkeliler ve diğer müşrik Araplar kabilelere heyetler gönderdiler. Müşrik kabilelerin katılmasıyla Kureyş sayısı on iki bine ulaşan bir ordu kurmuştu. Hazreti Peygamber müşriklerin büyük bir orduyla Medine'ye doğru yaklaşma olduğu haberi verildi. Müslüman düşmana karşı izlenecek savaş stratejisi konusunda e, istişareler yapıldı. Şehrin kuzey kısmı süvari saldırısına karşı korumasızdı. Selman-ı Farisi hendek kazarak şehrin düşman saldırılarından korunmasını önerdi. Nitekim bu kabul gördü. Ebu Süfyan komutasındaki müşrik ordusunu ilk karşılayan daha önce pek aşina olmadıkları hendekler oldu. Mekkeliler uzun süren bir savaşı hesap edememişler. Gün geçtikçe sabırları, erzakları azalan müşrikler ümitlerinde tükenmeye başladı. Ayrıca hac mevsimi yaklaşmıştı. Haram aylarda da savaş sürdürmek mümkün gözükmüyordu. Ebu Süfyan kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Kureyş ve müttefikleri İslam'ı ortadan kaldırmaya yönelik bu son teşebbüste de istediklerini elde edemeyip prestijlerini büyük ölçüde yitirdiler. Burada Hendek'in kazıldığı mekan, Müslüman ve Vebre kayalıkları, kayalıklar, Kureyş karargahı, Uhud Dağı, diğer müşrik kabilelerin karargahları, İslam ordusunun burada güneyde kayalıklar, Beni Kureyze mahallesi gibi burada şu bölgede hendek kazımı söz konusu. Ey inananlar! Allah'ın size olan nimetini anın. Üzerinize ordular gelmişti. Biz de onların üzerine rüzgar ve göremediğiniz ordular göndermiştik. Allah yaptıklarınızı görüyordu diye buyuruyor Allah Teala. Hudeybiye Antlaşması. Allah Resulü ashabıyla birlikte Mekke'yi ziyaret etmeye niyet etti. Kabe'yi ziyaret maksadıyla yola çıktıklarının bir göstergesi olarak silahsız bir şekilde Mekke'ye doğru yanaştılar.
Ebva'ya varan Allah Resulü burada annesi Amine'nin kabrini ziyaret etti. Daha sonra da Mekke'ye on iki kilometre uzaklıktaki Hudeybiye'de konakladı. Savaş halinde oldukları düşmanlarına bile haram aylarda Kabe'yi tavaf etme izni veren müşrikler Müslümanları şehre sokmama kararı aldı. Müslümanlarla Mekkeliler arasında sorun çözmek için elçiler gönderildi. Gidip gelmeye başladı. Peygamberimiz tıkanan görüşmeler çözmesi için nüfuzlu bir kabileye sahip olan Hazreti Osman'ı gönderdi. Ancak Kureyşli'de ileri gelenleri onu hapsettiler. Peygamber Efendimiz de Hazreti Osman'ın dönmesi gecikince müşrikler tarafından öldürülmüş olabileceğini düşündü. Müşriklerle savaşmadan oradan ayrılmayacaklarına dair de ashabından söz aldı. Bu ahitleşme, sözleşme e, altında yapılan ağaca nispeten Rıdvan biatı adı verildi. Andolsun ki o ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. Kalplerinde olanı bilmiş, onlara güven duygusu vermiş ve onları pek yakın bir fetihle ödüllendirmiştir diye Fetih Suresinde yine Allah Teala buyurmaktadır. Kureyş müşrikleri bu biattan haberdar olup Müslümanların kararlılığını görünce Hazreti Osman'ı serbest bırakmak zorunda kaldılar. Suheyl bin Amr başkanlığında bir heyet göndererek anlaşma teklifinde bulundular. Allah Resulü'nün Kureyşlilerin sulh tekliflerini kabul etmesi üzerine müzakereler neticesinde Hudeybiye Antlaşması yapıldı. Müslümanlar antlaşmadan bir yıl sonra eda edemedikleri umreyi kaza ettiler. Hudeybiye'de bulunmayanların da katılmasıyla Kabe'yi ziyarete gidenlerin sayısı iki bini geçmişti. Hicretten sonra Müslümanların bu ilk Kabe ziyaretine de Umretül Kaza denildi. Mekke'nin fethi. Hudeybiye Antlaşması'nın daha ikinci yılında olmadan Kureyşliler tarafından bozulmuş ve bu durum Mekke'nin fethinin de zemin hazırlamıştı. Hazreti Peygamber büyük bir gizlilikle sefer hazırlıklarını başlattı. Allah Resulü hicretin sekizinci yılı on bin kişilik bir ordu ile Medine'den yola çıktı. Hazreti Peygamber gizlilik içerisinde Mekke yakınlarında Merrüz Zahran'da karargah kurdu ve ordunun haşmetini müşrikleri göstermek için geceleyin meşale yakılmasını emretti. Merrüz Zahran'a gelinceye kadar İslam ordusundan haberi olmayan Mekkeliler meşaleleri görünce şehrin çepeçevre sarıldığı korkusuna kapıldı. Küçük bir çatışma dışında e, ordusu, İslam ordusu hiçbir mukavemetle karşılanmadan Mekke'ye girmiş oldu. Hazreti Peygamber ashabıyla birlikte Kabe'yi tavaf etti. Ardından Kabe'yi putlardan temizledikten sonra namaz kıldı. Allah Resulü Mekkeliler için de umumi af ilan etti.
Huneyn gazvesi. Taif çevresinde yaşayan Havazin ve Sakif kabileleri Mekke'yi fetheden Müslümanlara ani bir saldırı düzenlemeye karar verdiler. Civardaki bazı kabilelerin de katkısıyla Malik bin Avf komutasında bir ordu hazırladılar. Askerleri cesaretlendirmek ve savaş alanına kaçmalarını engellemek için kadın, çocuk ve hayvanları da orduya dahil ettiler ve Huneyn'de karargah kurdular. Allah Resulü Hevazin ve Sakiflilerin büyük bir ordu topladıklarını haberi alınca Mekke'den düşmanın toplandığı Mekke'ye doğru yola çıktı. Müslümanlar ilk kez sayıca üstün durumdaydılar. Bu nedenle böyle bir ordunun asla yenilmeyeceğini düşünüyorlardı. Ancak düşman askerleri vadinin iki tarafına pusu kurmuş, Müslümanları bekliyorlardı. Düşmanın varlığından habersiz olan Halid bin Velid komutasındaki öncü birlikler seher vakti ansızın düşman oklarına hedef oldu. Neye uğradıklarını anlamayan Müslümanlar geri çekilmek zorunda kaldı. Öncü kuvvetlerin geri çekilmesi de İslam ordusunun dağılmasına neden oldu. Ancak Hazreti Peygamber'in çabalarıyla toplanıp düşmana karşılık veren İslam ordusu düşmanı bozguna uğrattı. Huneyn gazvesi çarpışmalar gazvesinde çarpışmalar sonucu düşman oradan kaçarak Taif'e sığındı. Hazreti Peygamber ordusuyla Taif'i kuşattı. Etrafı surlarla çevrili eski bir şehir olan Taif muhasarası yirmi günden fazla sürdü. Müslümanlar mancınıkla kale duvarlarını yıkmaya çalışsalar da kaleyi fethedemediler. Müslümanlar Huneyn Savaşı'nda çok sayıda esir ve ganimet elde etti. Hazreti Peygamber ganimetlerin beşte birini Beytülmal'de ayırarak geri kalanını savaştan katılanlar arasında paylaştırdı. Andolsun ki Allah birçok yerde ve Huneyn Savaşı'nda size yardım etmişti. Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş fakat size hezimete uğramaktan kurtaramamıştı. Yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Sonunda gerisin geriye dönmüştünüz. Sonra Allah Resulü ile müminler üzerine sükunet ve huzur duygusu indirdi. Sizin görmediğiniz ordular indirdi ve kafirlere azap etti. İşte bu kafirlerin cezasıdır.